Yeni videomuzdan herkese merhabalar değerli takipçilerim. Biz misafirliğe gideceğiz az sonra. Fıstığımın üstünü giydirdim şöyle. Bir takım giydirdim. Saçını da çiçi yapayım iyi Dilan. Kahvaltımızı yaptık. Sini Yasin toparladı. Odaları topladık. Süpürdük. Azıcık da Eymen'in üstünü giydirmesine uğraştık. <laughs> Ondan sonra giydin ya Eymen. Eymen de harika oldu. Aynı amcasına döndü.
Ondan sonra bir tane, iki tane şartım var. Gömlek giyersem ceket giymeyeceğim, tişört giyersem ceket giyeceğim.
Kış ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kış günü tişört giyeceğimiş, üstüne de gömlek şey giyeceğimiş, mont giyeceğimiş.
Çıkartmayacağım diyorum, yok diyor.
Ne oluyor gittiğimiz misafirlikte montuna mı oturacağım oğlum deli gibi?
Orası sıcaksa çıkartacağım.
Hey Eymen. Yaz günü giyebilin tişört. Ama şimdi hava soğuk.
Ana yine kıyadı ama.
Keşke yaz günü olsun.
Dara mı?
Hmm.
Yaz da yavaş yavaş geliyor artık. Dur. Dilan dur hele kızım. Aman. Bunu örüyor. <laughs> Koptu kızım.
Koptu mu?
Ama bu ne oluyor kız? O da uçtu. Eymen gel şunu bir hele. Bekleye bekleye tokanın da hayrı kalmamış. Dur şunu bağlayayım da öyle koy şuraya. Saat tam on iki.
Benim kazaklarımı sobaya mı yakıyorsun? Ne yapıyorsun altın? Gün geçti benim kazağım azalıyor. Bulamıyorum.
He sonra zoba tutturmaya bir şey bulamayınca senin kazakları yakıyorum.
Vallahi bulamıyorum. Şunu giyeceğim.
Orada telde ya.
Tele bakmadım.
İyi bakma sen benim günahımı al öyle. Nasıl yanacağım acaba?
Dur. Dur ya. Senin günahın yok ki. Senin sevaptan başka bir şeyin yok. Şunu giyeyim bari. Bu da güzel. Bunun şu reklamlarını.
Niye normal kazak giymiyorum ya?
Olsun bu olsun.
Bari. Dilan kımıldadığından saçını yan bağladım. Dilan sen nasıl kızsın kız?
Şimdi durur şimdi kızım. Ben ona dadak vereceğim şimdi.
Kızsın kız.
Abur cubur mu vereceğim Dilan'a?
<laughs> He, üstümüze elbise almıyoruz artık abur cubur alıyoruz. Sağ olsun takipçimiz önerisini dikkate alıyoruz. Onun sayesinde <laughs> çocuklar abur cubur yiyebiliyor.
Çocukların mideleri şenleniyor.
Allah Allah.
Dur Dilan. Bir de saçlarını öreyim annem dur.
Oğlum şu senin mi?
Eymen o üstünden çıkardığın elbiselerini götür oğlum katla.
Al babacığım.
Yatağın üstüne koy.
Yok. Kirliyse banyo yapıyorum.
Akşam yatarken giyen gibi.
Vay.
Kirli değil Eymen onlar. Akşam banyo yaptın zaten. Akşam Eymen banyo yaptı. Şey banyo yaptı Dilan. Dilan. Dur kızım bak kımıldama öremedim dur.
Bu akşam da Yasin'le ben yapayım. <laughs> Şu, bu da yeni. Şunu girsin de atayım önüne.
Hı?
Kızım çiçeği mi oldu saçların? Dilan, Dilan çirkin mi?
Üstünden çıkarttıklarını makineye attılar mı?
<laughs> Çirkin mi oldun güzel mi Dilan?
Makine çabuk doluyor. Kim?
Dilan diyor. Dilan kötü bak kızım. Sinirli bak. Kötü çirkin bak.
Şöyle dön şurama.
Tatlı bak. Güzel bak.
Ne kırışıyorum iyi.
<laughs> Çiçeğim benim.
Dur bakayım şöyle dur hele.
Nasıl güzel oldun?
Şöyle dur şöyle. Boynum kırılacak şimdi.
Çok çok tatlı oldun kızım. Hmm.
Dilan benim kızım tabi tatlı olacak.
Dilan kimin kızısın? Annenin mi kızısın, babanın mı kızısın kızım?
İkimizin.
Ayak yapma şimdi.
Niye ikimizin kızı değil mi?
İkimizin kızı da sen yokken ben seni çok seviyorum diyor. Ben yokken seni çok seviyorum diyor.
He? Ne olacak çocuk şey etmesin diye. Arada kalmasın diye ikimizi de diyor.
Baba bakalım çıktı.
Bakayım.
Dilan şöyle dön hele anneciğim. Dilan dön kızım dön.
Bunu hep oynamayacaksın.
Yavaş yavaş geliyorlar bana dön.
Hep kopmuş lan. Dur.
Kopmuş mu? Nasıl becerdin Eymen?
Şurayı, şurayı buradan çıkartalım.
Hı.
Bak hele bu sefer de iyice çekin.
Kopmamış baba, ben çı- çıkarttım yanlışlıkla.
Hı hı.
Şu, aa.
Evet, dişi eskimiş. Ben şimdi onu düzeltirim. Bu kolay. Kara geceler üzerime titrer.
Hı? Yanımıza bir toka alayım da saçı bozulursa orada örelim gibi.
Heh. Bunu yapmak basit olur mu?
Şurayı da dışarıda unutmuşsun bak hele.
Bakayım.
Benim bin, bin arabaya bin.
Aksaray'da hava buz gibi. <laughs> Dilan yine kıvranıyor üşüdüm diye. Ne arıyorsun Dilan? Şu camide nasıl güzelmiş Soner. Bu caminin ismi ne ki?
Sanki oradan
Yeşil camiymiş.
Yeşil Cami mi? Ha, Yeşil Cami.
öğrenci araba. Şu anda değil mi?
He, burası itfaiye alanı arkadaşlar.
Abi.
Gördün? Onu göstermeye diyor.
Bak bir şey yapmıyor.
Bizimkiler bu kuşu pek sevdiler arkadaşlar. Nasıl tatlı. Eymen elini uzatıyor bazen, ısırmaya çalışıyor elini.
Bak.
Bak. Nasıl da güzel maşallah.
Hani kartala hani şey kafası beyaz oluyor ya kartalında.
Hmm. Ben de alacağım eve de.
Elime hani elime konar mı?
Çocuklar örseler, eziyet ederler diye almayı istemiyorum pek. Eline bilmiyorum ki hiç çıkmadı değil mi Yasin Eymen daha. Dur abi. Gördün mü nasıl ibik atacak şimdi sana? Bak.
<laughs> Nasıl bakıyor şey?
Dilan'a iyice ibik atıyor hele.
Hani şöyle yapıyor bak. Ya ya.
Şu çiçekten alacağım. Habersizden alayım da. Tutsun. Çalınca iyi tutuyormuş. <laughs> Kendisi de diyor arkadaşımın. Bu çiçekleri acayip seviyorum ben. Şundan da benim de vardı. Maalesef soğuk aldı. Şu da kılıç.
Kılıç.
Eymen'in kılıç arkadaşı.
Şöyle kendimize bir şeyler hazırlıyor arkadaşlar. Poğaça yapmış sağ olsun arkadaşım. Kurabiyemiz var. Sonra kekimiz var. Muhallebili çikolatalı kekimiz. Eline koluna sağlık. Bizim için de bir değişiklik oldu. Acayip güzel oldu vallahi. Kendisi de diyor iyi oldu diye. Çevireyim mi ki bunu? Daha kızarmamış gerçi. Bizim koyun, bizim koyun köfte çöreğinden arkadaşlar.
Yok biraz daha dursun oradan.
Ama şey arkadaşım gel üçgen yapıyorlarmış. Bizimkiler yuvarlak yapar. İçine de tavuk göğsü varmış. İnce bulgur. Aynı bizimkiler gibi. Soğan, sarımsak, baharat, tuzu, biber işte. Bunlar biraz kızara dursun. Ondan sonra da çevirelim. Daha kızarmamış. Aynı nugget gibi olmuş. <laughs>
Şey, e, bidonun altı şey ısık, ısık şey yapıyor ya, ondan belki de şey yapmıştı.
Hey, olsun yavaş yavaş yansın. Şöyle bir de makarna salatamız var. Bizim çocuklar yemiyor şeyini, garnitürlüsünü.
Bunu ayrı yapalım o zaman. Bunları şurada ayrı bir tane. Kızarmış mı?
Çevireyim de yanmasınlar.
Biraz daha almış zaten.
Hı hı.
Kahvemizi içmesi olmazsa olmazımız da şey. Kahve.
Şöyle tabaklarımız hazır. Köftelerimiz de kızardı. Bardaklarımız falan hazır. Şunu da Dilan'la Eymen'e yapmış, ayrı koymuş. Şu tatlılardan hariç. Ellerine, kollarına sağlık. Keselerine bin bereket versin Rabbim. Çayımızı içelim. Videomuzun devamında görüşürüz. Çayımızı içtik arkadaşlar. Şöyle kahvemizi de yaptı. Dibek kahvesi. Şurada da tatlılarımız var. Ellerine, kollarına sağlık.
Afiyet olsun canım. Eymen'i de yapayım. Tamam. Eymen. Gel hadi. Şey.
Misafirlikten çıktık arkadaşlar. Buraya yeni Japon pazarı açılmış. Bugün de açılışı vardı saat onda. Bir de biz bakalım neler varmış Japon pazarında.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hayırlı günler olsun.
Aha, müzik var vallahi.
Haydi.
Şuradan geçivereyim ya, çarşıya uğramayacaksak. İstersen dağlar dağlar.
Yerimde oynar oynar gerisini, gerisini de ben getireyim.
Dayı. Karılar nasıl korkuttum ama. <laughs> Yolun ortasından gidiyor ikisi de. <laughs> Üstüne sürdüydüm nasıl kaldıracak? <laughs>
Ellerinde birer bidon poşet yolun ortasından gidiyorlar. Dur önüne neye geçirdi düğüdün ince. <laughs> Tren sesini de kendisi çıkarıyor Soner. Yarış yaptık geçtik neneyi. Şu evler de bak yeni yapılmış, nasıl iyi olmuş.
Röleyi aldım. Sinyal rölesini. İşte buralardan alacaksın evi, çarşıya yakın.
Karton.
Site ne güzel.
Kötü mü olmuş?
Evler mi? Evler mi kızım? Kötü olur mu kız? Bak mis gibi ev. Buralar büyük.
Rabbim herkes aman isteyen herkese nasip etsin, konuşamadım da. Ev almayı ondan sonra.
Bütün dileklerini kabul etsin Allah.
Amin.
Bugün ne? Cuma değil mi?
Cuma.
Cumanız mübarek olsun.
Anne BİM'e girelim mi?
Nereye?
Hemen evde her şeyimiz var oğlum.
Ben bir şey istiyorum.
Eksiğimiz yok. Abur cubur da var. <laughs> Abur cubur artık size abur cuburu eksik etmeyeceğim.
Bilmiyorum.
Üstümüze başımıza almayacağız, abur cubur alacağız. Tamam mı oğlum? Sinyalin nerede? İyi.
Tamam baba. Ne buydu?
Tamam olsun. Senin ağzını yerim ben.
Evet arkadaşlar evimize geldim. Şöyle bir çiçek hediye etti bana sağ olsun arkadaşım. Acayip güzel ağırladı beni, Allah razı olsun. Tatlılar, ondan sonra ikramlar, ellerine kollarına sağlık, her şeysi de mükemmel olmuş. Bu çiçek benim acayip hoşuma gitti. Bir de ben şu çiçeğin şeyinden istedim. Çal, çal da dedi, daha iyi tutar öyle dedi. Ben de geri söyledim, haber verdim. Ondan sonra beraber kestik kokunu. İki tane aldım. Onu da suyun içine koydum. Şöyle eski bir bardağın içine koydum. Burada çillensin de. Ondan sonra bir toprağa ekeyim artık. Bu çiçek de acayip güzel. İsmini bilmiyorum şimdi. İnternetten bakarım artık ismine. Şunun da ismini bilmiyorum. Ben kendim limon koydum. Kabı sarı olduğundan. İnşallah büyürler. Çarşıdan gelince tavukların yanına uğradım. Yumurtaları toplayayım diye. Tavukları kapattım. Geri çıkmış arkadaşlar. Yasin diyor. Anne tavukların kapısını sen mi açtın diye. Ben de yok oğlum dedim. Nasıl rüzgar esiyor. Kapatayım da önüne taş koyayım bari. Beni yem mi sandınız yavruları? Hadi kiş. Hadi geçin yerinize, geç, soğuk hava yürü. Bak. Kız şu tarafa geç. Allah'ım ya Rabbim, bir de ağacın tepesine çıkmış.
Geç. Gel kız, anam beni uğraştırma, gel sahne şuraya. Şurada sıcak sıcak durun işte, daha ne istiyorsunuz? Hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Yarın için çocuklara köfte patates yapacağım. Kıymamı koydum. Üzerine birazcık baharatlardan koydum. Sonra bir tane yumurtamı kırayım içine. Şurada galeta unum var. Bunu da bayat ekmeklerden yaptıydım zaten. Birazcık yoğurayım. Ondan sonra da şöyle şekil verip dolaba koyacağım. Birkaç tanesini sonra koyayım. Yarın iş yerine götürsün de orada akşam kızartsın yesin. Yasin diyordu geçen, anne köfte patates yap da yiyelim diye. O da yarına nasibiymiş. Şimdiden yoğurayım, hazırlayayım. Dinlensin şeyde, dolapta. Hazır durur. Yarın da kızartıveririm patatesini. Size de bir fikir olur yapmak isterseniz. Elimde dondu. Icık o, o kapta varmış kıyma, ıcık o kapta varmış. Icık da bir poşette vardı. Hepsini birleştirdim. Ortaya güzel bir köfte çıkarttım. Fazla sert olmasın. Köftem hazır. Şöyle şeklini vereyim. Şu küçüğe sonra koyayım. Bize de şuna yapayım da dolapta hazır beklesin. Şöyle ince yapayım birazcık, zaten kızardıkça bu kendini çekiyor. İnce ince yapayım. Ondan sonra da dolabımıza atalım. Siz köfteyi nasıl yaparsınız arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İçine ne koyuyorsunuz? Aynı benim yaptığım gibi mi yapıyorsunuz? Sonrakiler de kocaman kocaman oluyor. Bizimkiler savaş yapıyor içeride. Çayın üstünde suyumuz, aman sobanın üstünde suyumuz kaynadı. Şimdi çay demleyeceğim. Şunu yapayım. Ellerimi yıkayayım tertemizce. Ne oldu kızım?
Anne geleyim be.
Ne oldu? Yine neyi döktünüz?
Gel, dokmadım gel.
Dur şunu yapayım bir. Ne oldu kızım?
Gel.
Baban mı çağırıyor?
Gel.
Dur haydi bakayım. Dolabın üstündeki oyuncağı alamamış da ona çağırıyor beni.
Yarın sonra bunları kızartır akşam. Ekmekleri ekmeğin arasına döşer. İyi bir yer çayla orada. Ne oldu Dilan? Tamam. Köftelerim bitti arkadaşlar. Şu bizimki, şu da Soner'inki. Yarın bunu pişirsin, kızartsın, güzelce yesin afiyetine. Şöyle kapağını kapatayım da dolaba kaldırıvereyim. Hı, bu değilmiş. Yoğurdumuz da bitmiş, onu da yarın hurdaya götüreyim, oraya atıvereyim. Makinemiz dolduydu zaten. Şöyle makinemizi çalıştırdım. Gideyim bir çay demleyeyim. Tuzu da bitmiş bizim makinenin, parlatıcısı da bitmiş. Işıklar yanıyor yine. Günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltıya yumurta kapama yapayım dedim. Yumurtalarım taze olduğundan hep parçalandı. Üç tanesi sağlam kaldı sadece. Ben de bunlardan yapayım. Öyle bir canım istedi. Bayağıdır yapmıyordum. Birazcık nane. Birazcık da tuz. Acayip lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle. Hı. Hı. Şunlardan mı koysam ki? Neyse. Sosa batırayım da daha da geçsin bari. Hı. Şimdi toparladım arkadaşlar. Mutfağa koydum. İşe başlamadan dedim videomu kapatayım şu bir bardak çayımla. Çayım da nasıl iyi olmuş bugün. Sobanın üstüne yumurtayı haşladım, koydum, haşladım. Yumurta kapama yapayım diye o da taze olduğundan hepsi gitti. Yarıldı ortadan ikiye. Azıcık Dilan yedi az önce. Azıcık ben yedim.
Evin işine başlamadan şu videomuzu da kapatalım. Ondan sonra da evin işlerine koyulayım. Dün kanepelerin örtüsünü çıkardıydım. Zaten iki üç gündür ne temizlik yapamıyorum. Süpürgenin ucu kırıldığından. Soner sordu dün, götürdü elindeki parçayı. Şunu kaça yaparsınız diye. O da beş yüz lira istemiş ufacık parçaya. Akşam gelince kendisi uğraştı. Yaptı sonunda sağ olsun. Elinden böyle tamirat işleri geliyor. Evde kırık dökük olsun oraları yapıyor. Videomuzu kapatalım, evin işine başlayayım. Dün Japon pazarına gittik. Bir şey alacaktım, tencere. Şu granit tencereler var ya. Tek tek satılan tencerelerden alacaktım. Bir mandal alayım dedim. Bir kanepeyi örtü alayım dedim. Örtüleri iyice çiğitti. Yıkadıkça çekiyor örtüler. Birinin uçları zaten püskülleri çıkıyor yavaş yavaş. Yeni bir koltuk takımı alana kadar örtüyle ne idare edelim? Çünkü iş gidiyor, yırtılıyor. Bu, bu koltuğu bize ne ettiler? Hani herkesin gelip bakıp şey etti, ha teşhir ürünü. Teşhir ürününü getirdiler bize. Gel, gelince itiraz ettim. Geri götür malzemeni dedim ama götürmedi, dinlemedi bizi. Her tarafı delik deşik. Buralar neyi? Keşke azıcık daha zorlasaydım da zorla salsaydım koltukları. Süngerleri acayip şey, yumuşak, içine çöküyor. Ben şöyle sert alacaktım. O gün bir şeye denk geldik işte. Bunu beğendik. Onlar da teşhir ürünü getirmişler. O yüzden inşallah ilerleyen zamanlarda evimiz, evime bir koltuk takımı almayı düşünüyorum bakalım. Alana kadar da kol, koltuk örtüsüyle idare edeyim dedim. Dün Japon'dan koltuk örtüsüne baktım birazcık. Onlar da sevmedim. Gerçi nasıl sıra vardı? Bir sürü sıra vardı yine açıldığında. Hani tüp şeyi, Şaban tüp kuyruğuna giriyor ya, öyle bir sıra vardı yani. O sıraya girmeyi gözüm yemedi. Ne koltuk örtüsünü aldım, ne tencereye aldım, ne mandal aldım. Tencerede, evimde tencerem var, çelik tencerem var, onun sonra çiçekli tencerelerim var da tencereye ihtiyacım yok şimdi. Sadece maklube yapmak için bir tane tencere almak istedim kendime. Onu da kuyruğa girmeye gözüm yemedi. Maklubeyi ben pek seviyorum. Etin içinde çiğ oluyor, tavuğu oluyor. Etinen yaparsan et koyuyorum, tavuğundan yaparsan tavuk koyuyorum. Patatesi, her şeysi oluyor içinde. Çocuklar da seviyor yani. Yanına bir salata yapıyorum. Yarın oruçta ben pek yaparım, çok yaparım onu. Çelik tencerede yapınca malzemenin ıcığı altında kalıyor, ıcığı dokuluyor. O yüzden çelik tencerede yapmayı istemiyorum. Alayım dedim, geri de kuyruğa girmeye gözüm yemeyince çıktım geldim. Başka bir yere de uğramadık. Ondan sonra evimize direkt geldik. Sabah da kalktım gittim, tavukların şu kutulara saman koyuyor ya, onları çıkarttım, değiştirdim, bayağı batırmışlar orayı. Samanlarını yeniledim. Sonra yumurtaları getirdim. Tavuklar yine dışarıya kaçtılar, onları içeriye kapatmaya çalıştım. Hey akşam da dışarıya baktıydım, Alpen gelin köpekleri havlıyormuş. Bir baktım üç tane köpek bir kaçıyor aşağıya doğru.
Herhalde tavukların kokusuna geldiler. Kapıyı açık bulsalar hemen girip yiyecekler. Üç tane kaçıyorlardı arka arkaya. Sonra ne diyorum? Soner tavukları kapattık mı ki ben unuttum diyorum. Geri Yasin'e gittiydim. Yasin kapattım anne dedi. Zaten sabaha kadar da uyuyamadım. Böyle huzur, akşamdan huzursuz yattım mı sabaha kadar hiç uyuyamıyorum. Bugün de rüyamda babamı gördüm. Öyle ağladım öyle rüyamda. Annem vardı, Sultan vardı, babam vardı. Rüyamda da ağladım sabaha kadar. Yasin yine müziği açtı. <clears throat> Videomuzu kapatalım. Hey yarındır bir güne de okul açılıyor. Eymen'in ödevleri var. Eymen kaç gündür ödevin yüzünü açmıyor hiç. Ne kitabın yüzünü açtı ne defterin yüzünü açtı. Bu iki gün boyunca Eymen'in ödevine odaklanacak. Yasin'in de ödevi var mı yok mu bilmiyorum. Onu da sorayım sonra. O da yapsın odasında ya da burada yapar. Ödevini yapmıyor yapmıyor böyle tatil oldu mu okulun tam açılacağı gün yapıyor. Ona da ben kızıyorum. Eymen'le bir dövüşüyor evin içinde. Videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları.